Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Mahallelerde Mescid bölümündeyiz. 6219. hadis. Enes İbn Malik radıyallahu anh anlatıyor. Amcalarımdan biri Resulullah Aleyhisselam için yemek hazırladı. Gelip Resulullah Aleyhisselam'a evimde yemek yemenizi ve orada bir namaz kılmanızı arzu ediyorum dedim. Aleyhisselam davete icabet ederek evine geldi. Evinde şu hasırlardan biri vardı. Hasırın bir köşesinin namaz için hazırlanmasını emir buyurdu. Bunun üzerine üzeri süpürüldü. Yumuşaması için üzerine su serpildi. Sonra Aleyhisselam namaz kıldı. Biz de ona uyarak namaz kıldık. Ebu Abdullah İbni Mace der ki, hadiste geçen fahl kelimesi siyahlaşmış hasır manasına gelir. Bir bölümü mescit yapmak istiyorlar. Yani açılışında Allah Resulü olmasını istiyorlar. O yüzden orada namaz kılmasını istiyorlar. Velhamdülillah.